Evet, Allah'ın üvey çocukları ve kalır kahverengi saatler, hiç bilinmeyenler, bir çağı getirdiğimiz, kanattığımız, kalır elbet bunlar, daha fazla değil, bu soğuk dünyamızda yanıtsız kaldığımız. Edip Cansever alıntısı. Biz faillerini kalplerinde taşıyanlar, biz Allah'ın üvey çocukları, arkasızlar, biz hayata tenha bir ırmak gibi katılanlar, her yerinden sökülüp her şeye katlananlar, biz sökük düğmeliler, şarapsızlar, biz kovaların, kozalarından kovulmuş ipek böcekleri, biz meçhul ve kara kişiler, biz yolcular, mazlumlar, çardaksızlar, biz ışıkla sözün tılsımında ve sabrın yankısında saklananlar, biz sesinden başka sokağı, düşünden başka vatanı olmayanlar, biz yağmurlarda şemsiyesiz yıkananlar, yakılanlar, yakınanlar, biz sürgünler, kefensizler, biz aylak günlerin upuzun şarkıları, biz biat etmeyenler, bütün namlular bize göredir. Bize göredir çarmıhlar, mezarlıklar, bize göredir yalnızlıklar. Biz şehre duyulan bir kara haber, biz bütün ölmüşler, gömülmemişler, biz yazgısında gül bitmeyenler. O seslerin içinde seslik bir zaman, yankısı boğuldu, suflesi yalan. Biz de o düşlerin içine düştük bir zaman, yanıtını çaldırmış sorularız biz. Yanıtını çaldırmış sorularız biz. Böyle devam edelim müzik sürerken, böyle devam edelim.